Herkese merhaba. Statik final sınav sorularını çözmeye devam ediyoruz. Şekildeki gibi bir P kuvvetiyle yüklenmiş olan A B C çubuğunun mesnet tepkilerini P'ye bağlı olarak bulunuz. Çubuğun ağırlığı ihmal edilebilir. Evet, elimizde bir A B C çubuğu var. C mesnedi sabit mesnet, A mesnedi tekerlekli mesnet. Tekerlekli mesnet eğik bir yüzeye dayandırılmış, yatayla otuz derece açı yapıyor. Mesafeler de verilmiş. A küçük A'ya eşit. Şimdi mesnet tepkilerini A B C çubuğunun dengesinden bulalım. Bu bir düzlemde denge problemi. C mesnedinde iki bilinmeyen, A mesnedinde bir bilinmeyen var. Yani dolayısıyla toplamda üç bilinmeyen var. Denge kategorisi genel kategori ise üç bilinmeyenin üçünü de bu cismin dengesini inceleyerek bulabiliriz. Bakalım, serbest cisim diyagramını çizelim. C mesnedinde iki bilinmeyen var. Yönü ve şiddeti bilinmiyor. A mesnedinde kuvvetin yönü biliniyor. Dayanma yüzeyine dik ve itme yönündedir. Yani düşeyle otuz derece açı yapan bir kuvvettir. Yukarı doğru bir kuvvettir. Oradaki kuvvetin sadece şiddeti bilinmiyor. Evet, bu denge kategorisi genel kategoridir. Yani paralel kuvvetler değil, bir noktada kesişmiyor. Genel kategori dolayısıyla üç bilinmeyene kadar bulunabilir. üç bilinmeyenimiz var, üç denklemimiz var. Bu problemi çözebiliriz. Çözelim. C'ye göre moment alır, A'yı buluruz. C'ye göre moment alırsak oradaki C X C Y'nin momenti olmaz. Direkt olarak A'yı buluruz. A eşittir sıfır virgül kırk beş P sonucunu elde ederiz. A kuvvetinin momentini yazarken makaranın merkezine kaydırıyorum. Orada iki dik bileşene ayırıyorum. Geçelim diğer bilinmeyenleri bulmaya. Toplam Fx eşittir sıfırdan C X'i buluruz. X'e iz düşümü olan C kuvveti var. Bir de A kuvveti var. P kuvveti düşey ve aşağıya doğru. Onun X'e iz düşümü yok. Buradan C X eşittir A sinüs otuz olduğunu görüyoruz. Yani C X eşittir sıfır virgül yirmi iki P'ymiş. A yerine bulduğumuz değeri sıfır virgül kırk beş P'yi yazarsak C X eşittir sıfır virgül yirmi iki P buluruz. Son olarak toplam F Y eşittir sıfır denkleminden de C Y'yi buluruz. C Y yukarıya doğru, A'nın Y'ye iz düşümü de yukarıya doğru. Sadece P kuvvetinin Y'ye iz düşümü aşağı doğru negatif. O halde yukarı doğru olanları bir tarafa, aşağı doğru olanları bir tarafa yazıyorum. Buradan C Y'yi buluyorum. A'yı da yerine yazıyorum tabii, yukarıda bulduk A'yı. C Y eşittir sıfır virgül altmış bir P bulunur. Geçelim ikinci soruya.
Şekildeki gibi mesnetlenmiş ve yüklenmiş olan kafes sistemin C D elemanının taşıdığı kuvvetin şiddetini bulunuz. Evet, elimizde bir kafes sistem var. Düşey yüklerle yüklenmiş A mesnedi sabit mesnet, I mesnedi tekerlekli mesnet. Sadece bir çubuktaki bir elemandaki kuvveti bulmamız isteniyor. O halde bu, bu problemi büyük ihtimalle kesim yöntemiyle çözeceğiz diye düşünebiliriz. Fakat öyle değil. Çünkü C D çubuğunu keserek kafes sistemi ikiye bölmeye çalıştığımız zaman B D'den de kessek, E D'den de kessek her iki durumda da dört çubuk kesmek zorunda kalıyoruz. Bir kesimden de en fazla üç bilinmeyen bulabiliriz. Yani dolayısıyla üçten fazla çubuk kesersek o zaman o problemi çözemeyebiliriz. Fakat D düğümünün etrafından kesersek, yani düğüm yöntemiyle çözecek olursak D düğümünün özel bir düğüm olduğunu görüyoruz. Biliyorsunuz kafes sistem problemlerini çözerken ilk yapacağımız iş özel düğüm var mı yok mu ona bakmak olmalıdır demiştik. D düğümü özel düğümdür. Ne özelliği var? dört tane kuvvet var. üç tane çubuk var. Bir de yük var. Bu kuvvetlerin ikisi aynı doğrultuda, diğer ikisi de kendi doğrultularında aynı doğrultuda. O halde aynı doğrultuda olan kuvvetler birbirine eşittir. Yani dolayısıyla C D eşittir iki kilonewton olduğu D düğümünün özelliğinden kolayca gözüküyor. Şimdi D düğümünün piminin dengesinden C D'yi bulalım. Bir de ispatlayalım. C D'nin iki kilonewton'a eşit olduğunu ispatlayalım. B D ve E D kuvvetlerinin doğrultusunu x ekseniyle çakıştıralım. Ona dik olan doğrultu y ekseni olur. Y'ye iz düşümleri toplayıp sıfıra eşitleyelim. Toplam F Y eşittir sıfır denklemini yazarken sadece C D'nin ve iki kilonewton'un iz düşümü olur. Onların y ekseniyle yaptığı açılar da birbirine eşittir. Dolayısıyla C D iki kilonewton'a eşittir. Evet, geçelim üçüncü soruya. Şekildeki gibi mesnetlenmiş ve yüklenmiş olan çerçevenin D piminin taşıdığı kuvvetin şiddetini hesaplayınız denmiş. Elimizde bir çerçeve var. Rigid bir çerçeve çünkü mesnetlerinden birisi tekerlekli mesnet. Eğer çerçeve rigid olmasaydı mesnetlerinden birisi tekerlekli mesnet olamazdı. Olursa yük taşıyamazdı. Bu çerçeve mesnetlerinden birisi tekerlekli mesnet olmasına rağmen yük taşıyabiliyorsa demek ki rigid çerçevedir. Rigid çerçevenin ne özelliği var? Çerçevenin tamamının dengesinden mesnet tepkilerinin tamamını bulabiliriz. Gerekirse mesnet tepkilerinin tamamını bulabiliriz. Evet, ama bizden mesnet tepkilerini bulmamız istenmiyor. Neyi bulmamız isteniyor? D piminin taşıdığı kuvvetin şiddetini bulmamız isteniyor. D pimi B C D elemanıyla E D elemanını birbirine bağlayan pim.
O pimin taşıdığı kuvvet çerçeve için iç kuvvettir. Şu anda çerçevenin tamamı için iç kuvvettir. O kuvvetin açığa çıkması, dış kuvvete dönüşebilmesi için parçaları birbirinden ayırarak ayrı ayrı göz önüne almamız gerekir. Şimdi E D parçasını ayıralım, tek başına göz önüne alalım. E D parçasının eğimi verilmiş. Verilen geometriden, boyutlardan eğimini bulabiliriz. Yüksekliği sekiz, tabanı on beş ile orantılı olan dik üçgen. Hipotenüsü de on yedidir. Bu çubuk yalnızca iki kuvvet taşıyan elemandır. Yani tek boyutta denge söz konusudur. Burada bilinen bir şey olmadığı için bu kuvvetlerin şiddetlerini bulamayız. Fakat doğrultularını buluruz. Doğrultuları belli. Eğer bir cisim yalnızca iki kuvvet taşıyorsa bu kuvvetler aynı tesir çizgisindedir ve uygulama noktalarını birleştiren doğru bunların ortak tesir çizgisidir. Yani bunların eğimi, bunların doğrultusu belli. D kuvvetinin doğrultusunu bulduk. Bize şiddeti lazım. Buradan bulabileceğimiz şey bu kadar. Geçelim B C D parçasına. B C D parçasından D'nin şiddetini bulabilir miyiz? Bakalım. B C D parçasında dört tane bilinmeyen kuvvet var. B C D parçasını serbest cisim diyagramını çizdiğimizde görürüz ki dört tane bilinmeyen, hala dört tane bilinmeyen var. B'de mesnet tepkisi bir bilinmeyen. C'de pim var. Onun taşıdığı kuvvetin iki bileşeni de bilinmiyor. D'deki kuvvetin yönünü bulduk. Daha doğrusu doğrultusunu bulduk. Fakat daha şiddetini bulmamız gerekiyor. Bulamadık. Onu bulacağız. Yani dört bilinmeyen var. dört bilinmeyen varsa ne yapacağız? Bu dört bilinmeyenden bir tanesini başka bir cismin dengesinden bulursak, bilinmeyen sayısını üçe indirgersek, o zaman bütün bilinmeyenleri bulabiliriz. Fakat zaten bize sadece D'nin şiddeti lazım. Şimdi bakıyorum, B mesnet tepkisini çerçevenin tamamının dengesinden bulabilir miyim? Evet, bulabilirim. Ne dedik? Çerçeve rigidse mesnet tepkilerinin tamamını bile bulabiliriz dedik. B mesnet tepkisini çerçevenin tamamının dengesinden bulalım. Çerçevenin tamamının dengesini incelersek, serbest cisim diyagramını çizersek ve A noktasına göre moment alırsak A'daki kuvvetin momenti olmaz. Onu bulmak zorunda kalmayız. A'ya göre moment alarak B'yi buluruz. Toplam moment A eşittir sıfır denkleminden B eşittir üç yüz Newton buluruz. B'yi bulduk. B C D parçasına geri dönelim.
Bu parçada bilinmeyen sayısını üçe düşürdük. Artık üçünü de bulabiliriz bu bilinmeyenlerin. Fakat bize sadece D lazım. O halde C noktasına göre moment alırsak oradaki kuvvetlerin momenti olmaz. Onları bulmak zorunda kalmayız. Ve C'ye göre moment alarak D'yi kolayca hemen buluruz. Toplam moment C eşittir sıfır denkleminden D eşittir beş yüz altmış bir Newton buluruz. Geçelim son soruya. Şekildeki alanın geometrik merkezinin x koordinatını bulunuz denmiş. Burada y eşittir kx kare fonksiyonuyla, parabolüyle, orijinden geçen bir parabol bu. X ekseni arasında x sıfırdan x eşittir a'ya kadar olan bölgeyi göz önüne alıyoruz. Bu alanın geometrik merkezinin x koordinatını bulacağız. Biliyorsunuz bir cismin geometrik merkezi cismi homojen kabul ederek bulunan kütle merkezidir. Yani homojen cisimlerin kütle merkezleri geometrik merkezleriyle çakışıktır. Bu cismi de homojen kabul ederek kütle merkezini bulacağız. Dolayısıyla geometrik merkezini bulmuş olacağız. Kullanacağımız bağıntı x çizgi çarpı a eşittir integral x eleman çizgi çarpı D A'dır. Çünkü kalınlığı sabit bir cismin yüzey alanıyla ilgilenmek yeterli olur. Bu cismi sabit kalınlıkta bir cisim olarak düşünüyoruz. Sadece yüzey alanıyla ilgileneceğiz. X çizgiyi bulmak istiyoruz. Ama önce A'yı, X eleman çizgiyi ve D A'yı belirlememiz, bulmamız lazım. Bunun için diferansiyel eleman seçimi yapacağız. Bu cismi dilimlere ayıracağız. X eksenine paralel mi dilimleyelim, Y eksenine paralel mi dilimleyelim? Buna karar vereceğiz. Nasıl dilimleyeceğimize karar vereceğiz. Ben Y eksenine paralel dilimlemeyi uygun görüyorum. Ve Y eksenine paralel olarak dilimliyorum. Bu dilimlerin sayısı ne kadar? Hemen hemen sonsuz. Yani bu diferansiyel elemanın kalınlığı hemen hemen sıfır. D X ile gösterdiğimiz mesafe hemen hemen sıfır. Bunu unutmayalım. Evet, bize x eleman çizgi lazım. O halde bu diferansiyel elemanın geometrik merkezinin x koordinatı neye eşittir? X'e eşittir. Çünkü bu diferansiyel elemanın soldaki çizgisiyle sağdaki çizgisi hemen hemen üst üstedir. Geometrik merkezde bu çizgilerin hemen hemen üstündedir. Dolayısıyla koordinatı x'e eşittir. Şimdi de D A'yı yazalım. D A da y çarpı D X'e eşittir. Yani bu diferansiyel elemanı her ne kadar dikdörtgen olmasa da bir dikdörtgenmiş gibi düşünebiliriz. Çünkü kalınlığı çok ince. Kalınlığı D X, yüksekliği de y'dir. Y çarpı D X'e eşittir.
Şimdi bu D A'yı ve x eleman çizgiyi yerine yazıp integral alacağız. Fakat daha önce değişken uyumu yapmamız lazım. Değişkenleri uydurmamız lazım. Diferansiyel eleman x'e bağlı, yanında değişken olan bir de y var. Bu y değişkenini x'e bağlı olarak yazmamız lazım. O da zaten verilmiş, y eşittir kx kare. Y yerine kx kare yazarız. D A eşittir kx kare dx elde ederiz. Artık integral alabiliriz. Bulduğumuz değerleri yerine yazalım. İntegral alalım. Bu alanın değerini bulurken de integralle bulacağız. D A'nın integralini alarak bulacağız. X eşittir sıfırdan x eşittir a'ya kadar göz önüne aldığımız bölgenin sınırları bunlar. Evet, bulduğumuz değerleri yerine yazarız. Sıfırdan a'ya kadar integral alırız ve oradan x çizgiyi buluruz. X çizgi eşittir üç bölü dört a sonucunu elde ederiz. Demek ki bu cismin geometrik merkezi y ekseninden üç bölü dört a kadar uzaklıktaymış. Mantıklı mı? Mantıklı. O halde mesele yok. Hoşça kalın.